I'm the realest one that's repping. Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine Bus Simulator Ultimate'deyiz. Yeni özellikler geldi. Uzun zamandır da video çekemiyordum. Laptopumla alakalı bazı sorunlarım vardı. İleride zaten geri çekmeye başlayacağız. Şimdilik telefondan video çekiyorum. Bu şekilde biraz ilerleyeceğiz. Evet, hemen garaj diyelim. Yeni özellikler geldi. Skin ekleme özelliği geldi. Buradan skin indir dediğiniz zaman direkt resmi siteye gidiyor. Zaten açıklama kısmına da linki vereceğim. Oradan da ekleyebilirsiniz de. Resmi siteye gittiğiniz zaman, yani Euro Truck Simulator 2'de olduğu gibi DLC şeklinde oluyor. Oradaki URL kopyalama yaptığınız zaman buraya yapıştır diyorsunuz. Ekle dediğiniz zaman yapıştırmaya başlıyor zaten. Yani nasıl diyeyim, indirmeye başlıyor. Ben zaten indirdim. Gördüğünüz gibi has turizm yaptım ben. Mercedes Travego'muz var. Her araca uygun var orada. Şöyle seferler diyelim. Seçelim nereye gideceğimizi. Antalya'dan Balıkesir'e gideceğiz. Saatimiz 10. Onayladık. 80 TL diyor. 90 yapalım biz onu. İkram çayımızı alalım. Kahvemizi, simit ve su alalım. Susuz olmaz. Evet, onayla dedik. 46 tane bilet satmış olduk. 360 kameraya alacağım bir saniye. Otobüsün her özelliğini açtım zaten ben. Gayet güzel bir oyun oldu. Güncelleme falan gayet güzel yapılmış. Yol falan eklenmiş hatta. Yollar değişmiş. Bazı yeni otobüsler de geldi. Onlarla alakalı da zaten ileride yine video çekeceğiz. Şimdilik Mercedes'e devam edelim. Geri iç kamerayı alalım. Aynamızı açalım. Çalıştıralım otobüsümüzü. Antalya'ya hoş geldiniz. Bunu mesela güzel yapmışlar. Yazılar falan. Neyse, gidelim yolcularımızı alalım. Beklemesinler.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zuuks Games iyi yolculuklar diler.
Şuradan hemen multimedya ve klimamızı açalım. İçerisi biraz serinlesin. Patlamayan kapı ve bagajımızı açacağız zaten. Buraya sizin için geldik. Hadi binin bakalım. Gayet güzel bir şey olmuş. Terminal falan. Otobüsümüz de yakıyor zaten. Bir tane kilolu vardı. Ha şu. Biniyor şimdi. Yemiş yemiş lavaboya gitmemiş resmen. <laughs> Bindiler galiba hepsi. Aynen. Onayladık.
Rota oluşturuldu.
Kapılarımızı da kapatalım. Normalde yol diğer tarafta ama ben buradan gideceğim. Uzatmanın anlamı yok. Aynı yola zaten çıkıyor. Bayrağın falan sallanması gayet güzel yapılmış. Bir de bu frene bastığında amortisörlere yaylanma özelliği falan gayet güzel yapılmış hatta onlar. Bir de bu şeyler eklenmiş. Daha önce var mıydı bilmiyorum. Şu ses. Frenleme sesi eklenmiş. Gayet güzel olmuş bu. Işıkları yakınca telefonun ışığı da yanıyor. İleri dönüş yapacağız. Şöyle sinyalimizi verelim.
Sağa dönün.
İkram verelim şunlara. Sonra demesinler ikram vermediler.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
İleride ne var? Polis kontrol noktası mı var?
Afiyet olsun.
Aynen. Durduk. Dur dediler. Görüşmek üzere. Bu kornayı falan yenilememişler ya. Hep eski korna. Değişik kornalar olsaydı çok güzel olabilirdi ya. Biraz daha gelişmesi lazım oyunun. Tabi bu sürümde güzel. Şu an zaten bendeki sürümde en son sürüm 1.2.8 sürümü. Yine güzel ama biraz daha gelişse mükemmel bir oyun olacağını düşünüyorum. 67 TL para kestiler. Sanki nereden geldik? Sen niye duruyorsun önümde ya? Yani bir yola çıkacağım. Bekliyor ya. Kapatma tuşuna basıyorduk, pardon. Ya bunlar önüme sağımı kapattılar. Sollayacağım, sollayamıyorum. Sonunda. Biri önümü kapatmış, biri sağımı solumu arkamı kapatmışlar. Sollayamadım bir türlü. Aracın hızı zaten 130'a kadar çıkıyor. Denedim daha önce. Buradaki dinlenme tesisinde durmayacağım. Daha ilk baştan hemen durulmaz yani. Hemen lavaboya gitmesinler. Beklesinler birazcık.
120 ile gidiyor şu an. Hemen zaten söylenmeye başladılar. O yüzden hızımızı sabitleyiciye alacağım şöyle 95'e. Oyunun grafik ayarları şu an zaten bende ultra'da. Her telefona değişiyor zaten. Perdesi de varmış. Güneş girmesin diye. Bunu güzel yapmışlar. Gayet güzel otobüs oldu. Bir de halk turizm yaptık. 161 kilometremiz varmış. İleride zaten dönüş yapacağız. Belli bir süre böyle bir videolar çekeceğiz.
Sağdan çıkın.
Farklı oyunlar da olabilir. Yorumlara yazabilirsiniz.
Sola dönün.
İstediğiniz oyunu çekerim yani. Hiç sorun değil. Laptopumda sıkıntı olduğu için laptoptan biraz çekim yapamayacağız. Telefondan yapacağız. Aracın hızlanması çok güzel ya. Anlık açmaya başlıyor motoru. 65'i geçemiyoruz önümüzdekilerden dolayı. Dinlenme tesisi varmış. Duralım burada. Bir lavabo ihtiyacını götürürsünler.
Arkamdaki de hemen patlıyor ya. Senin sayende park edemedik hazır.
Sayın konuklarımız, kaptanımız 30 dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir. Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Hadi gidin lavabonuzu, içmenizi, her şeyinizi yapın. Zaten yemeğinizi biz veriyor, ikramınızı. Neler varmış? Kardeşler Market mi diyor? Aynen, Kardeşler Market, Kebap Dünyası, Çorbacı, Best of Dürüm yazıyor herhalde şurada. Aynen. Otobüs nasıl da parlıyor ya. Jantları falan, jant kapağı falan gayet güzel oldu. Bizim şoför de gitmiş.
Sayın konuklarımız, otobüsünüz 5 dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
Hatta aynen şoförün mavin de gitmiş. Hadi gelin de gidek ya.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Uyuşuk uyuşuk gelmeyin. Vallahi bırakır giderim ha size. Şunu hiç sevmiyorum. Bu kiloluyu hiç sevmiyorum ya. Obezite olmuş resmen. Evet, hepsi bindiler. Burada benzinlik var mıydı? Varsa bir mazot alalım ya. Mazotumuz azaldı. Havada sis var. Bu bir de hava durumunda şeyler olsa çok güzel olurdu ya. Sisli bölge gelmiş. Yağmurlu da var, güneşli var ama karlı yok ya. Karlı bir vaziyet olsaydı çok güzel olurdu. Önümü görmüyorum ya. İnsan farlarını yakıp gelir. Şerit dışına çıktık resmen.
Düz devam edin.
Gelmişiz.
Sağa dönün. Varış noktasına ulaştınız.
Bu terminal tam eski terminal ya. Yenilenmemiş herhalde bu. Çok sade. Ankara'nın şeyi daha güzeldi. Otogarı.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır. Esenlikler dileriz.
Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Umarım güzel bir video olmuştur. Kanalıma destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.